Zaman yönetimi esasında insanın bir özel zamanı var, bir de iş zamanı var. Bir kere önemli olan insanın iş, özel hayat dengesini çok iyi kullanmanız lazım. Niye? Çünkü insan sonuç olaraktan motive olduğu sürece. Yani şuna bakıyorum esasında, günümüzde en büyük sorun zaman yönetimi değil, enerji yönetimi. Yani şu var, siz enerjinizi kullandığınız miktarda satışta başarılı olabilirsiniz. Eğer zamanınız olduğunu düşünelim, fakat hiç o gün çalışmak istemiyorsunuz veya o gün enerjiniz çok düşük seviyede. O zamanınızın çok olması size hiç fayda sağlamaz. Amacınız sizin esasında zaman içindeki en yüksek enerjinizi ne kadar sürdürebildiğinizdir. Zamanın hiçbir önemi yoktur. Siz günde eğer üç saat çok verimli çalışabiliyorsanız bence bu zamanınızı iyi yönettiğiniz anlamına gelir. Zamanın e, yönetiminde eğer iş özel e, dengesini yapamadığınız takdirde kendiniz sürekli yorgun olacağınız için zamanınız çok olmasına rağmen o zaman için yapacağınız şeyin sayısı da ve niteliğinde çok ciddi sorunlar yaşayacaksınız. O zaman şunu yapmanız lazım. Öncelikle ben özel hayat, sosyal hayat, iş hayatını doğru planlayabiliyor muyum? Bu zamanı doğru yönetmesini bilirseniz zaten işinizdeki zamanınızı da yönetmiş olacaksınızdır.